Sağlık Ajandası programımız ajandasını bu kez yeni bir konukla açıyor ve karşımda yeni bir konuğum var. Sevgili dermatoloji uzmanı Profesör Doktor Nursel Dilek. Nursel'cim hoş geldin.
Hoş buldum hocam. Konya'dan, Mevlana şehri, huzurun başkenti Konya'dan programa katılmak büyük bir şeref benim için.
O onur bize ait. Çok teşekkürler. Bugün seninle BBL lazer konuşacağız. Nedir BBL? Açılımı nedir? Eski teknolojilere göre yeni farkı nedir? Bunları konuşacağız. Buyur, seni dinliyoruz.
BBL lazer, Broadband Light dediğimiz geniş band lazer sistemi, ışık sistemi olarak tanımlanan, aslında eskiden IPL olarak bilinen lazerin daha gelişmiş, son teknolojik olarak geliştirilmiş cihazına verilen isim. Aslında BBL lazerin üretilmesindeki en önemli sebeplerden birisi eskiden kullanılan lazerlerde işlemi yaparken hastalarımıza uyguladığımız zaman daha fazla ışık yayılmaları oluyordu. Burada milisaniyede verdiğimiz ışık sistemi daha fazla olduğu için hastalarımızda elde ettiğimiz başarı oranı daha da artmış oluyor. Ben aslında bunu şuna benzetiyorum. Eskiden bir makasla saçı keserken tüm saçı kesiyorduk ama burada artık böyle problemli olan yeri cımbızla çekip alıyoruz. Yani hastalarda damar problemi varsa sadece damara yönelik tedavi veriyoruz. Hastalarımızda leke sorunu varsa sadece lekeye yönelik tedavi veriyoruz. Kızarıklık varsa sadece kızarıklığa yönelik tedavi veriyoruz. Bunu nasıl sağlıyor BBL? Birçok filtresi var. Filtrelerin nanometreleri farklı olduğu için hastalarımızın şikayetlerine göre uygun olan filtreyi seçiyoruz. Bu şekilde hastalarımızı tedavi ederken biz diğer hücrelerine hastalarımızın zarar vermemiş oluyoruz.
Yani daha hedefe yönelik, sadece şikayeti neyse ona yönelik bir atış yapmış oluyoruz.
Evet. Evet. Evet, tamamen aslında hedefi 12'den vuruyoruz BBL lazerle.
Peki BBL lazeri hangi durumlarda kullanıyoruz? Şimdi filtreleri var. Bu filtreleri biraz açmak gerekecek tabii. Endikasyonlar da buna göre oluşuyor zaten.
Evet. Evet, BBL'i en fazla kırmızı yüz dediğimiz durumlarda, rozasede, akne hastalarımızda en fazla kullandığımız alanlar bunlar. Lekelerde, çili olan hastalarımızda çillerin rengini açmak için sıkça kullanıyoruz. Hastalarımızda gözenekleri çok fazla olduğu zaman sadece gözeneklerin sıkılaşması için başvuran hastalar oluyor. Gözenekleri sıkılaştırmak için kullanıyoruz. Aslında BBL lazerin etki mekanizmasında fibroblastları uyarıp da kolajen elastin sentezini de artırdığı için yüzde deri bariyerini güçlendiriyor. Aynı zamanda bu kolajen elastin sentezinin uyarımı arttığı zaman da yüzde hafif bir lifting de oluyor aslında. Biz sadece hastalarımızın işte lekelerini, gözeneklerini sıkılaştırmış olmuyoruz. Aynı zamanda mesela gıdı bölgesine uyguladığımız zaman hastalarımızda özellikle jawline hattı dediğimiz hattın daha belirginleştiğini görüyoruz.
Bunun yanı sıra bizim tabii kullandığımız birçok alanlar da var. Mesela hastalarımızda çok fazla sebum sekresyonu varsa, mesela seboreik dermatit dediğimiz hastalarda uyguladığımız zaman sebum sekresyonunu dengeliyor. Hastalardaki bu aşırı yağlanmaya neden olan durum da aslında bir miktar azalmış oluyor. Biz bu anlamda BBL lazeri burada da kullanmış oluyoruz. Tabii skarlar dediğimizde yaralara bağlı oluşmuş ameliyat skarlarında bile etkili. Çatlaklarda mesela çok kullandığımız alanlardan birisi. Hastalarda özellikle ergenlik döneminde ya da çok fazla kilo alıp vermeyle ortaya çıkan çatlakların tedavisinde de oldukça başarılı.
Aslında bir sonraki sorum buydu. Sadece yüz bölgesinde değil, vücudun hangi alanlarında kullanılıyor?
Evet, boyun bölgesi, dekolte, karın bölgesindeki çatlaklar, kollardaki çatlaklar, ameliyat skarlarının tedavisinde, bacaklardaki çatlaklarda çok sık kullandığımız bir cihaz.
Boyun bölgesinde, dekoltede, karın çatlaklarda. Evet, evet. Evet. Evet, el sırtında, el yenilemek için.
El sırtında, evet kesinlikle. Artık hastalarımızın biz yüzünü tedavi ettiğimizde yüzdeki lekeler kaybolup gözenekler sıkılaştığı zaman, kızarıklıklar gittiği zaman hastalarımız tabii elleriyle kıyaslamaya başlıyorlar. Bu durum ortaya çıkmasın, aradaki cilt farkı ortaya çıkmasın diye biz mutlaka tedaviye aslında ellerin tedavisini de ekliyoruz. Ellerdeki bu lekelerin gitmesi, anti-aging özelliği özellikle orada çok daha ön plana çıkıyor.
Kesinlikle.
Tabii anti-aging basamağında hastalarımızda hiçbir şikayeti olmadığı halde bize, hocam ben cildimdeki bu yaşıma bağlı ortaya çıkmış olan durumun ortadan kalkmasını istiyoruz dediklerinde hiçbir problemi olmayan kişilere de uyguluyoruz. Burada mesela müsaadenizle şeyden bahsetmek isterim hocam. Hastalarımızda mesela yaklaşık bir çalışmada 10 yıl boyunca kullanılmış olan hasta grubunda 10 yıl sonra hücrelerine bakıldığında bu 10 yılın getirdiği hücre hasarının aslında hücrelerde olmadığı gösterilmiş. Bu da bizi tabii cihazı kullanırken kendimizi çok daha güvende hissetmemize neden oluyor ve kullanırken bizi motive ediyor cihazı kullanmamız için.
Tabii. Kesinlikle. Bir de zaten güvenli bir cihaz olması, işlem sonrası herhangi bir kızarıklık, yara bere vesaire yapmamış olması da ayrıca kullanımda bir avantaj oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki kaç seans yapılıyor?
Kesinlikle.
Seans aralığı ne? Mesela bir endikasyon, yani mesela leke ya da damarı ele alalım. Kaç doz yapılması gerekiyor? İlerleyen durumlarda doz tekrarları oluyor mu?
Evet.
Bunlardan bahseder misiniz?
Ortalama tabii hastalığa bağlı olarak değişiyor kullanma seanslarımız. Mesela gül hastalığından bahsedecek olursak 1 ila 3 seans kullanmak gerekiyor. Genellikle 3-4 seansı buluyor aslında tam başarıyı elde edebilmek için. İlk seanstan itibaren hastalarda cevap alıyoruz. Hastaların en fazla sordukları soru, Kaçıncı seanstan sonra iyileşme göreceğim dedikleri zaman şunu söylemek gerekiyor hastalara. İlk seanstan itibaren siz bu iyileşmeyi gözlemleyeceksiniz. Zaten hastalar ilk seanstan itibaren o iyileşmeyi gördükten sonra bir sonraki seansa zaten gönül rahatlığıyla başvuruyorlar, geliyorlar.
Tedaviye hazır bulunuşlukları ve inançları daha da artıyor.
Kesinlikle güvenleri artıyor. Tedavi olacaklarına inançları artıyor. Tabii biz yıllardır artık bu dermatoloji camiasında baktığımız hastalara böyle hatırı sayılır miktarda, tabii akne hastası, rozase hastası, dermatoloji hastası baktık. Bu süreçte biz özellikle gül hastalarına hep şunu söylüyorduk. Biz belli bir yere kadar sizi tedavi edeceğiz. Hani damarlarınız tam geçmeyebilir, kızarıklıklarınız tam geçmeyebilir diyorduk. İşte tam bu noktada aslında BBL devreye girmiş oluyor. Şimdilerde diyoruz ki hastalarımıza, biz sizi tamamen iyileştirmek istiyoruz, tamamen iyileşeceksiniz diyoruz. Ve bu iyileşmeyi hastalar gördükten sonra tabii tamamen güvenleri geliyor. Hekime olan güveni de artıyor aslında.
Kesinlikle.
Elimizi çok güçlendirdi BBL.
Çok doğru, kesinlikle. Peki uygulamanın herhangi bir yan etkisi, bir riski var mı? Yani bir...
Aslında uygun dozlarda, uygun hastanın şikayetine göre, deri tipine göre dozlama da uygun yapıldığı zaman hiçbir yan etkisi yok. Burada mesela hastalara biz işlem yaptıktan sonra hastalar günlük aktivitelerine devam ediyorlar. Sabah işlem yaptığımız hasta ya da öğlen saatlerinde işlem yaptığımız hastayı biz direkt iş yerine gönderiyoruz.
Evet, doğru.
Hastalar işlerine devam ediyorlar.
Doğru.
Tabii bir miktar kızarıklık olabiliyor. Burada kullandığımız filtre ve hastaların şikayeti önemli. Yine gül hastalığı üzerinden gidecek olursak onlar da zaten bir miktar kızarıklık normalde var hastalıklarından dolayı. Yaptığımız işlemdeki kızarıklık aslında hastanın işe gitmesine ya da günlük aktivitesine engel olacak bir kızarıklık değil. Bu nedenle hastalarımıza bahsederken BBL lazerden bu sizin günlük aktivitenizi geri kalmanıza neden olmayacak diyoruz. Oldukça konforlu bir işlem. İşlemden sonra ağrı olacak mı diye en çok sosyal medyada bize sorular geliyor. Hayır, işlemden sonra ağrı olmuyor. İşlem esnasında ağrı olacak mı diye muhtemelen bu soru çok soruluyor sosyal medyada. Siz de sanırım soracaktınız.
Hı hı.
İşlem esnasında tabii ağrı eşiği önemli. Hastalarımızın çoğuna aslında anestezi krem bile uygulamıyoruz. Ama eğer hastamızın ağrı eşiği düşükse, ben hiç ağrı duymak istemiyorum.
Biraz kaygı derecesi yüksekse,
Evet, evet. Eğer öyle bir kaygısı varsa hiç ağrı hissetmesin diye önden bir anestezi krem uyguluyoruz yaklaşık 10-15 dakika gibi bir süre. Ondan sonra işlemi uyguladığımız zaman hastalarımızda hemen hemen hiç ağrı olmuyor. Gayet konforlu bir işlem. İşlemden sonra da hastalarımızı sosyal hayatlarına gönderiyoruz.
bu da zaten bu işlemi hem hekim açısından hem hasta açısından tercihinde önemli bir sebep oluyor.
Önemli bir faktör.
Çünkü daha önceki benzer İşlemler benzer endikasyona göre yaptığımızda diğer lazer sistemlerinde böyle hastanın 1-2 gün işten güçten alıkoyma gibi durumlarımız oluyordu açıkçası.
Olabiliyordu.
Şimdi bunun olmuyor. Üstelik tekrar edebildiğiniz kadar tekrar edebiliyorsunuz. O da önemli.
Evet, o da çok önemli. Hastalarımızı bazen söylüyoruz 3-4 seans gerekecek ama duruma göre bunu biraz artırabiliriz dediğimizde hocam yan etkisi olacak mı diye mesela soruyorlar bize.
Evet. Evet, aynen.
Böyle bir geri dönüşler olduğunda hayır, öyle bir yan etkisi yok. Seans sayıları artırılabilir.
Özel bir hazırlık gerekmediğini söylediniz. Peki işlem sonrası işte başta işte nemlendirme, güneş koruma olmak üzere işlem sonrası özellikle hastalarımıza söylediğimiz şeyler oluyor mu?
Tabii mutlaka zaten güneşten korunması gerekiyor hastalarımızın. Yapılan işlemlerde ben hep şunu söylerim. Bir işlemden sonra yüzünüzde ya da vücudunuzda bir kızarıklık meydana geldiyse mutlaka güneşten koruyun. Çünkü inflamasyon dediğimiz bu kızarıklığın olduğu durumlarda güneşle temas olduğu zaman bizim hem elde edeceğimiz başarı düşecek hem de bu size leke olarak ya da başka şikayetlerle karşınıza çıkabilir diyoruz. Bu nedenle mutlaka güneşten korunması gerekiyor hastalarımız. Biz zaten işlem yaptıktan sonra hastalarımızda ortaya çıkan o kızarıklığa böyle fresh, güzel bir hastayı rahatsız etmeyen bir kızarıklık oluyor. Bir miktar belki soyulma olabilir diyoruz. O yüzden mutlaka nemlendirmeniz gerekiyor diyoruz. Tabii ilk yaptığımız gün itibariyle hastaların yüzüne işte hamam, sauna, banyo gibi böyle aşırı sıcağa maruz kalmamalarını mutlaka öneriyoruz. Onun dışında önerdiğimiz özel hayatlarındaki günlük hayatlarında yapacakları herhangi bir değişiklik yok.
Peki endikasyona göre işte damar ya da leke ya da başka amaçla kullanıldığında ek ürün öneriyor musunuz? Ek ürünlerle destekliyor musunuz tedaviyi?
Evet, mutlaka. Mesela gül hastalığı üzerinden gidecek olursak ben bu hastalarımızda bu BBL lazeri uyguladıktan sonra bazı durumlarda diğer lazer sistemlerini de devreye sokabiliyoruz. Mesela RF dediğimiz radyofrekans işlemini ekleyebiliyoruz ki kızarıklığı ve damarları daha iyi tedavi edebilelim diye.
Hı hı.
Ayrıyeten hastalarımızda mesela mezoterapi ürünleri, bazen botoks, mezobotoks dediğimiz işlemleri de yapıyoruz. Tedavi başarısını daha da yükseltebilmek için.
Evet, zaten bir sonraki sorum da oydu.
Evet.
Diyecektim ki bu kombine tedavilerde diğer tedavilerle birlikte aynı anda arka arkaya ardışık olarak kullanıldığını zaten biliyorum. Öyle kullanıyoruz.
Evet,
Bunu biraz daha açmak isterim açıkçası.
kullanılabiliyor. Mesela PRP yöntemi çok popüler olan, sıkça kliniklerde kullanılan bir yöntem.
Hı hı.
Yine bu BBL lazerle birlikte kullanılabiliyor. Belki şuna dikkat çekmek gerekiyor. BBL lazer yaptıktan sonra o işlemleri ben ekliyorum. Eğer öncesinde mesela PRP yapıp BBL yapıldığında ya diğer mezoterapi ürünleri yapıldıktan sonra orada yan etkiler olabilir, yanık vesaire olabilir. Aslında oradaki sebep BBL değil. Yapılan işlemdeki sıralama hatası bazı yan etkilere neden olabiliyor. O yüzden kombine tedavilerde sıralamalara dikkat etmek gerekiyor.
Evet, önce enerji bazlı işlemler.
Evet, arkasından.
BBL yaptıktan sonra işte leke mezoterapisi, PRP.
Hem birbirinin etkisini artırıyor hem de olası riskleri en aza indirmiş oluyor.
En aza çekiyor.
Bu açıdan değerli. İşte burada da ilintili olarak işinin ehli insanlar tarafından yapılması gerekti.
Evet.
Bu konuda neler söylemek istersin?
Evet. Kesinlikle. Şimdi bu soruda gerçekten çok teşekkür ederim hocam. Hastalarımız sosyal medyadan o kadar farklı şeyler soruyorlar ki bununla alakalı. Lazer yüze yapılıyormuş, BBL diye lazer varmış, biz gittik yaptırdık, yüzümüz yandı. Hani lazer eşittir BBL lazer demek değil. Yani her lazer BBL değil. Herhangi bir amaçla kullanılan bir lazeri de yüze tutalım, yüzdeki lekeler gitsin, damarlar gitsin. Böyle bir algoritma yok. Lazerin birçok çeşitleri var. BBL o lazerlerden birisi ve özellikle gül hastalığı için FDA onayı almış bir cihaz. Bu nedenle bunu bilen, işin ehli birisinin yapması gerekiyor. Kaldı ki filtrelerden bahsettik. Farklı dalga boylarında filtrelerimiz var. Biz bu filtreleri zaten hastanın deri tipine göre, hastanın şikayetine göre belirliyoruz ve ona göre kullanıyoruz.
Ve tolerabilitesine göre enerji dozlarını ayarlayarak.
Evet, evet. Kesinlikle biz bunlara göre tespit ediyoruz. Hastanın deri tipine bakmadan, şikayetine bakmadan, ne olduğunu bilmeden, hastanın ne istediği ya da şikayetinin temelinde yatan problemi bilmeden herhangi bir lazeri hastanın yüzüne uygulamak son derece yanlış. Etik de değil zaten. Bu nedenle mutlaka işin ehli olan, bu işi yapacak kişiler aslında belli, yapması gereken kişiler belli. İnsanlar kendini, hastalarımız onlara, o hekimlere emanet etmesi gerekiyor. Mutlaka dermatologlara kendilerine emanet etmeleri gerekiyor.
Evet, bu bir hekim uygulaması.
Evet, kesinlikle.
Öyle salonlarda, merdiven altı uygulamalarda yer almayacak bir prosedür bu.
Kesinlikle.
O kadar ki yani sen bunu konuşurken aklıma şu geldi. O BBL'in başlığını tam cilde yapıştırmak. Mesela biraz açılı yapıştıralım, tam yapıştırmayalım. Jeli az kullanalım. O bile bir yanığa sebep oluyor.
Evet, kesinlikle.
Enerji orada o bölgeye daha çok gidiyor, orayı yakıyor.
Daha çok yakıyor.
Halbuki bir hekim bunu gözeterek çalışır. Ama mesela başka hekim dışı bir uygulamada bu gözetilmez.
Kesinlikle.
Gözetilmeyince ne olur? Yanık.
Evet.
Ondan sonra hekime geliyor. Halbuki baştan onu doğru ellerde kendinizi, cildinizi doğru ellere teslim etmek gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir de şunu da ilave etmek isterim hocam. BBL lazerin mesela bilmeyen, ne olduğunu da bilmeyen insanlar uyguladığı zaman aralık mesela çok önemli. Biz hastalarımıza işte haftada bir bunu uygulamıyoruz ya da her gün uygulanacak bir şey değil. Derimizin bir turnover'ı var. Biz oraya bir işlem yaptıktan sonra onun iyileşmesi için gerekli olan zamanı biz dermatologlar çok iyi biliyoruz.
Evet.
Bu nedenle biz BBL lazeri 3 ila 4 haftada bir öneriyoruz özellikle. Ama bazen öyle oluyor ki yurt dışı hastaları oluyor mesela. Geliyorlar.
10 gün, 15 gün gibi.
Maalesef başka yerlerde dermatolog olmayan, hekim olmayan insanlar tarafından haftalık uygulama yaptım deyip, yaptırdım deyip sonra yanıkla karşımıza çıkıyorlar maalesef.
Doğru.
Bu nedenle yine dermatologlar ve bu işi bilen, işin ehli insanlara kendilerine emanet etmeleri gerekiyor.
Evet, çok teşekkürler. Aslında izleyicilere mesajımız ne olsun diye soracaktım ama zaten mesaj belli oldu.
Belli.
Sen bu cümlelerle mesajını vermiş oldun. Katıldığın için, değerli bilgilerini bizle paylaştığın için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldin, çok katıldın.
Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Çok teşekkürler.